Bir yön veriyor. Ne yaptı? O tarafa doğru bir yön veriyor. Bakın. Burada zaten şöyle baktığımızda buradan geliyoruz. Bakın burada şöyle geniş açıdan bakarsak bu bölgede böyle bir yıkıntı var. Burada bir kapak gibi yer var. Bunun arkasından böyle bir işaret alıyor. Şöyle bir sinyal aldı.
Bir de şu taraftan bakayım.
Bakalım. Bir de oradan bak. Bırakma öyle demiri. Adamın eline bıraksın bak demiri.
Daha iyi.
Tamam bırak. Çekiç nerede?
Arkasına geç iki.
Yeter mi bu kadar?
Sen bilirsin, önün açık olsun. Ulan. Enteresan bir yer burası ha. Vallahi çok değişik. Vay. Burası mağara girişi gibi değil mi?
Orada şu olmuş mağara giriş.
Oo. Önünden kral gibi yer çıktı.
Buraya bak ya. Buraya bak buraya. Pointer nerede ya? Burada bir şey çıktı sanki de.
Hı?
Şuraya bak.
Ön tarafa açsana, önünü aç, önünü aç. Ha, oraya aç, oraya aç bakalım.
Ne çekti lan orada?
Şu güneşin geldiği yere geçer misin karşıya? Amcaoğlu ya. Güneş vuruyor ya kameranın önüne, şey yapıyor.
Ha, güneşi kesiyor.
Güneş kesiyor.
Burada bir tane sinek var, kulağımdan yerim.
<laughs> Bakın arkadaşlar buradan nasıl bir yer çıktı ya. Bakın işte bazen böyle üste bakıyorsunuz hiçbir şeye benzemiyor. Üstten şimdi taşları aldıkça alttan böyle cevherler çıkıyor yani. Orayı bir şundan çeker misin? Şurayı. Ayağın olduğu yere doğru çek. Aç orayı bakalım. Bak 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 bak. Oo, bir de burada cep çıktı. Aa, burayı niye göstermiyorsun sen? Şurayı.
Burada ne var cephe?
Burayı. Aa, ah, gitti. Delik delik aşağısı delik. Boşa düştü. Aha, gitti. Gördün mü hoca?
Mağara altı.
Ne diyor?
Altı boşa gitti ha. Bak.
Doğrudur.
Bak bak. Bak. Hı. Pointer'ı sokuyorum bak gitti ha. Gitti. Şuraya bak ya. Ben pointer'ı sokayım. Adam şeyi sokmuş. Dur. Levyeyi sokmuş. Levyeyi bir daha soksana. Dur bakayım. Ha buradan çıkıyor bak. Aha aha. Aha buradan çıkıyor.
Havalandırma demekti.
Aynen. Vallahi. Çok değişik ha. Şunlara pointer tutsana delikler. Önce deliğin içine dur, ışığını da açayım şunu. Şöyle. Işığını açayım az bir. Işığını açayım az bir. Bir dakika bekle. Bakın arkadaşlar pointerımız güzel. Işığı da var. Deliğin içine tutsana. Oo. Oo bak bak. Işık bakayım pointer'ın ışığıyla şurada. Ama pointer var ya, ucunu bıraksan var ya. Benim kameradan atıyor. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Gel gel gel, sinyal aldı bak gel. Gel. Ama nasıl bir yer yapmışlar ya, baksana ya.
Bak. Şuna bak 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 bak.
Ulan hiçbir işim koymadım ya.
Oo.
Bak bak.
Ne diyorsun?
Bak.
Bak bak. Para var para.
Bak.
Ne var?
Para var.
Oo.
Para var.
Şuna bak ya.
Onun devamı vardır karıştırma.
Dolu dolu, burası dolu, bak bak.
Oo kasaya bak ya.
Bak bak. Bak.
Aa!
Oo. Bu ne lan?
Ver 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 ver. Ver.
Bak bak bak.
Devam devam devam.
Kanka sen ırgan var. Şuraya basayım ben de ha.
Bak bak. Bak.
Oo.
Bak.
Devam devam devam.
Hay maşallah.
Bak bak. Ha, tam ucuna bak. Ucunda bir şey daha var. Bak bak bak.
Oo.
Hadi.
Hadi oğlum.
Bak bakayım.
Bunu değil mi bu daha boşuna ne?
He?
Bu kadar.
Bu kadar mı? Dur.
Ama bak kasaya bak.
Ha. Ya şu kasaya bakar mısın ya?
Kasaya bak bak.
Şuraya bakar mısın ya?
Bak şu benim pointer'ına bak.
Ne güzel yer ya hakikat.
Bak.
Bak.
Ulan nasıl yapmış şunu yapan gavur ya.
<laughs> Gavur mu, eşkıya mı, Müslüman mı bilemezsin.
Şuna bak ya.
Bakın arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum da ama
Dur şu çıkan malzemeleri gösterelim.
farklı bir güzellik yapmış.
Şöyle. Şurada. Oo.
3 tane para.
3 tane para.
Paralar oksitleşmiş artık ama.
Çürümeye mi dönmüş bu ya?
Şu paralar yıpramaya başlamış.
Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Geçen hafta yine aynı böyle bir takıya buna benzer.
Geçen ki bu öyle değildi ya. Bu başka bir şey ya.
Böyle değil de daha farklıydı da.
Bu sanki böyle
Bak.
Bu farklı bir dönem abi.
Evet.
başka bir şeye benziyor.
Bak üzerinde taşlar var. Sanki ben.
Roma dönemi gibi sanki.
Evet.
Şu en alttaki büyük kalmış.
Su yok. Yıkamıyor ya. Hepsi birbirine geçirmeli bak. Oh. Paralar oksitlenmiş.
Paralar oksitlenmiş de.
Su getireyim mi? Su getireyim mi?
Çanta.
Suyu içtim bitirdim ben ya. Arkadaşlar böyle nasıl diyeyim vallahi çok çok tuhaf bir malzeme çıktı. Burada da sumaklar varmış ha. Ben hiç görmemiştim. Bak göstereyim şurada. Net göster. Ayaklarınızı alır mısınız arkadaşlar? Şuradan bu tarafa gelin. Ben orayı bir çekeceğim bak. Şimdi buradan bakın ne çıktı bak. Bakın arkadaşlar. Şu malzemeler. Bakın. Bunlar. Bunlar. Bakın. Şu güzellikler. Böyle geldiğimizde şuraya bakar mısınız ya? Şu kasaya. Bu kasadan çıktı bu malzemeler. Bakın. Şu malzemeler. Bak burada bir tane delik var. Aşağıdan çıkıyor. Bak böyle bir kasa yapmışlar. 10 numara bir kasa yapmışlar bakın. Görüyor musunuz? Mükemmel bir kasa yapmışlar.
Ne taşlar çıkardı bak orada bulan aldı.
Evet.
Bak üzerinden çıkan taşlara bak.
Burada böyle oymalar vardı. Üzerinden bu taşlar çıktı. Burada böyle bir güzel bir vadi. Aşağısı. Burası bir eski yerleşim yeri gibiydi. Biz kale önü falan zannettik. Olabilir ama kale malzemesi de olabilir. Kraliçe malzemesi gibi sanki böyle. Burada geldik, sinyali aldık. Buradan bunları çıkardık. Hakikaten güzel malzemeler çıkardık buradan. Evet, bununla alakalı da sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Bakın bu kasayla alakalı Çok güzel bir kasa hakikaten. Yani mükemmel bir kasa ya. Şuraya bakar mısınız ya? Şu malzemeler de güzel ama yani çok güzel bir işçilik yapmışlar bunu buraya koymak için. Yani bayıldım. Hakikaten bayıldım. Bakın şöyle taşlı gümüş malzemeler. Bakın arkadaşlar. Osmanlı dönemi de olabilir. Eşkıya işi de olabilir bu ama yani çok ben kafam karıştı ya.
Selçuklu da olabilir.
Kasayı görünce kafam karıştı yani. Şey yapabilir miyiz? Neyse. Buraya gelip bir daha